Merhaba arkadaşlar. Biz bugün kek yapacağız. Minik küçük tencereyle.
Evet bir tanem, az yapacağız.
Yumurtamızla.
Evet, yumurtanı kır bakalım.
Kırılmadı.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Evet. Vallahi başardın.
Yumurtamı kırdım, şekerimi koyacağım. Anne, her şeyi sen söylüyorsun. Bir damla da ben söyleyeyim.
Sen söyle, ben ne dedim ki? Şeker koyacaksın dedim. Boşalt hepsini. Çırpıcıyla çırpacağız şimdi onu.
Yumurta 2 şekeri 5 dakika çırpacağız. Şimdi bekleyelim arkadaşlar.
Daha bitmedi. 5 dakika çırpacaksın.
Yumurtayla şekerimizi 5 dakika çırp. Yağımızı alıyoruz.
Tamam, yağını dök yavaşça. Heh. Dur şimdi çırpıcıyı bırak aşkım. Kıyıya çek. Heh. Tamam. Evet, yağını iyice boşalt. Evet, şimdi ne koyuyorsun? Bak orada bir bardak var. Ne o?
Anne, sütün tadından bakayım mı?
<laughs> Bak, bu Almina keki, bakabilirsin. Hadi bakalım. Onu da boşalt. Şimdi ne kaldı geriye? Neydi onlar?
Kakao, tuz.
Kabartma tozu, vanilya.
Hı hı.
Hepsini iyice dök, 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 dök. Şimdi ben sana un vereceğim. Bekle.
Olur. Biraz düşeştirdik mi sana?
Unu. Ununu koyacaksın şimdi.
Düşeş.
Düzleştirmene gerek yok ki.
Hı.
Zaten tencereye dökeceksin.
Olur.
Hı.
Tamam, unun hepsini dök.
Yeter. Yeterli fazlası.
Ekleriz biz şimdi. Az bir çırparız, kıvamına bakarız onun. Bir dakika, ilk önce ben halledeyim onu. Uçar üstüne, dur. Birkaç dakika çırpman gerekiyor. Yavaş yavaş. Heh.
Sıyıralım. Ay biraz taştı.
Aşkım ben doldurayım mı fincanları?
Hayır. Ben doldururum. Teşekkürler. Ay.
<laughs> Ay. Hadi çabuk. Şimdi tencerede suyumuz kaynıyor. Fincanları tencereye koyacağız.
Nereden mı? Tamammış.
Evet, Almina kaç gündür kek istiyor ama tabii ki de çiğ yemek için istiyor. Pişmişini böyle yemediği için. Neyse, onu Almina'ya ayırdım ben. Şunları, fincanlarımızı Almina'cığım, bunları pişireceğiz. Suyumuz kaynadı. Evet, şimdi fincanlarımızı koyacağım. Sen artık kendi kekini ye.
Vay canına, çok güzel.
Yiyecek mi? Söz mü?
Bundan sonra bu keklerden yapıyoruz.
<laughs> Yok ya. Başka?
Bundan sonra bunlara süs ekliyoruz.
Süsümüz yok ama.
Krema ekleyelim mi?
Krema da yok.
O zaman krem şanti var.
Krem şanti de yok.
O zaman kek malzemesi var.
Neyse, bunu beğendin mi? Böyle inecek bu.
Aha, olur olur.
Tamam.
Alayım mı bir tane?
Sıcak. Sen nasıl alacaksın onu?
<laughs> Şaka yaptım, şaka şaka.